Bir zamanlar uzak bir diyarda güzelliği dillere destan Pamuk Prenses adında bir prenses yaşarmış. Pamuk Prenses adını bembeyaz teninden ve kar gibi saçlarından almış. Ancak Pamuk Prenses'in üvey annesi onun güzelliğini çok kıskanırmış. Üvey annesi büyülü bir aynaya sahipmiş ve her gün aynasına "Ayna ayna, söyle bana, en güzel kim bu dünyada?" diye sorarmış. Aynası da her zaman "Sizsiniz kraliçem" dermiş. Ancak bir gün ayna ona "Pamuk Prenses sizden daha güzel" demiş. Bu duruma çok öfkelenen üvey anne, Pamuk Prenses'i ortadan kaldırmaya karar vermiş. Bir avcıyı çağırarak Pamuk Prenses'i ormana götürüp öldürmesini emretmiş. Avcı, Pamuk Prenses'i ormana götürmüş. Ancak onun masumiyeti ve güzelliği karşısında dayanamayıp onu serbest bırakmış. Pamuk Prenses ormanda korku içinde tek başına kalmış. Ormanda uzun süre dolaştıktan sonra küçük bir kulübeye rastlamış. Bu kulübe yedi tane cücenin yaşadığı yermiş. Pamuk Prenses cücelerin evine girip orada kalmaya karar vermiş. Cüceler eve döndüklerinde Pamuk Prenses'i bulmuşlar ve ona yardım etmeye karar vermişler. Cüceler Pamuk Prenses'in kim olduğunu ve neden ormanda olduğunu öğrendiklerinde onu koruyacaklarına söz vermişler. Günler geçtikçe Pamuk Prenses cücelerin yanında musmutlu bir şekilde yaşamaya başlamış. Onlarla birlikte çalışmış, yemek yapmış ve evi temizlemiş. Ancak kötü kalpli üvey anne Pamuk Prenses'in hala hayatta olduğunu öğrendiğinde onu ortadan kaldırmak için yeni planlar yapmış. İlk olarak zehirli bir tarak kullanarak Pamuk Prenses'i kandırmış. Pamuk Prenses tarakla saçlarını tararken bayılmış ancak cüceler onu kurtarmış. Üvey anne ikinci planda sıkı bir korse kullanmış. Pamuk Prenses'in belini sıkıca bağlayan üvey anne onu nefessiz bırakarak bayıltmış.
Ancak cüceler onu kurtarmayı başarmışlar. Üvey anne son olarak zehirli bir elma kullanmış. Pamuk Prenses elmayı yedikten sonra derin bir uykuya dalmış ve uyanamamış. Cüceler Pamuk Prenses'in uyandığını göremeyince çok üzülmüşler ve onu cam bir tabutun içine koyarak ormanda korumaya başlamışlar. Günler, aylar ve hatta yıllar geçmiş. Ancak Pamuk Prenses hala uyanmamış. Bir gün uzak diyarlardan bir prens ormanda gezinirken Pamuk Prenses'in cam tabutun içinde yattığını görmüş. Onun güzelliğine hayran kalan prens, tabutun kapağını açmış ve Pamuk Prenses'i öpmüş. Prensin öpücüğüyle birlikte Pamuk Prenses derin uykusundan uyanmış ve hayata dönmüş. Pamuk Prenses ve Prens, cücelere veda ederek birlikte mutlu bir hayata adım atmışlar. Kötü kalpli üvey anne ise kendi kötülüğüyle yüzleşmiş ve cezalandırılmış. Pamuk Prenses ve Prens, sevgi dolu ve huzurlu bir yaşam sürmüşler ve herkes onların mutluluğuna tanık olmuş. Bir sonraki masallarımızda görüşmek üzere. Gözlerinizden öpüyoruz çocuklar. Bay bay.